Yemeyeceksen bırak onu. Öldürme. Oyun oynuyor ya. Gel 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 gel. Gel yanıma gel. Gel. Bunu görmeleri gerekiyor. Buna yiyecek vermeleri gerekiyor değil mi? Ha? Seni kim görecek burada? Sen burada saklanmışsın. Ha? Burada insanlar da yok. Sen ne yapıyorsun burada yalnız başına? Gel. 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 Tamam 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 gel. Gel hadi gel. Hadi gel. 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 Dur. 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 Çok acıkmış çok. Güzel bir yerde ama buraya insanlar gelmiyor ki. Bir de yazın çok sıcak. Yani biraz daha sevebilirdim. Ondan sonra yemek verebilirdim ama çok fazla açtı. Böyle küçükten dokunabiliriz. Bu yetişkin bir kedi. Problem olmaz. Böyle sevebiliriz. Bakın sırtının desenlerini görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Çok güzel bir kedi. Bakalım çevrede başka kediler var mı? Bir etrafa bakacağım. Bir tane de buradaymış. Ya bu yalnız. Elleme, elleme, bırak. Yemeyeceksen elleme. Öldürme hayvanı. Yemeyeceksen bırak. Bırak, öldürme. Hayır, hayır, hayır. Yemeyeceksen bırak, bırak. Yemeyeceksen bırak onu. Öldürme. Oyun oynuyor ya. Oyun oynama. Hayır. Elleme. Gel, gel. Tamam, tamam. Yemeyecekti ya. Elinden almam gerekiyor. Gel, gel, gel yemek ver. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. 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 Gel.
3, 2, 1.
Aldık elinden. Burada göremez bunu. Hah, gitti. Sen onu yemeyeceksin biliyorum. Yemiyorlar arkadaşlar. O öldürdüğü kertenkeleyi yemiyor. Yani öldürüyor. Kuyruğunu koparmış, öldürememiş ama kuyruğunu koparmış oynuyor. Öldürmesinin de bir anlamı yok. Mamanı ye, keyfine bak. Bir bakalım.
Tamam, gitti. Gitti. Kertenkeleyi kurtarmış olduk ama sen karnını mamayla doldur. Ne yapacaksın o ufacık şeyi, yesen ne, yemesen ne? Değil mi? Öyle değil mi? Arkadaşlar doğanın kanunu biliyorum ama bunları çok iyi tanıdığım için elinden aldım. Eleştirmeyin. Öldürmüyor. Bakın kuyruğunu kopartmış, burada oynuyor. Yani öldürene kadar oynayacaktı onunla. Kertenkelenin kuyruğunu tekrar uzuyor arkadaşlar. Bir problem olmuyor. Bakın şimdi biraz yemek yedi ya. Geri arıyor. Avını arıyor tekrar. Avını arıyor şimdi. Onu yemiyorsun, yemiyorsun. Gel buraya, mamanı ye. Elinden aldık bir şekilde, mamayla kandırdık ama tekrar aklı orada, bazen arıyor. Nereye gitti avım diye. Onunla doymayacaktı, emin olun. Ve yemeyecekti de zaten. Ben çok görüyorum bunları, yemiyorlar. Ha bazıları da oynuyor, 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 en sonunda yiyor ama ben burada çok görüyorum bunları. Yemiyorlar, öldürüp bırakıyorlar. Oyun oynuyorlar. Bu kuru mama çok daha iyi doyuracaktır bunu. Yeniden bakın avını arıyor şimdi geri. Şimdi avını arıyor tekrar. Avını arıyor. Bırak, ne yapacaksın sen onu? Ha? Gitti gitti. Gitti o artık. O artık gitti. O gitti artık. Gel mamanı ye, keyfine bak. Mama en güzeli. Tamam. Bakalım başka kedilerimiz var mı arkadaşlar? Etrafa bir bakalım. Az önce <laughs> yani kertenkeleyi elinden aldık arkadaşlar ama yani mecburen ya, ben dayanamıyorum. Gerçekten eleştirmeyin. Onun hakkıydı belki. Diyeceksiniz yani avlanması gerekiyor ama size inanın ki gerçekten çok samimi söylüyorum. Yemiyor, yemiyor, yemiyorlar. Oyun oynuyorlar. Olduğu yerde bırakıyorlar. Yazık, günah. Yazık oluyor. Ben bir daha etrafa bakayım, başka kedi var mı buralarda? Bunların hepsini doyurmam gerekiyor. Burada kaç tane kedi varsa. Çünkü insanlar gelmiyor buralara. Uzun süre. Bu kara kedimizin yanına geri geldim. <laughs> Ne oldu? Kızdın mı bana? Gel gel. Buna bir özür borcumuz var. Sanki biraz kırılmış gibi. <laughs> Gel gel. Yemeğini de hepsini bitirmemiş.
Ama bunu yiyecektir. Etrafına bakıyor hala. Biraz kızmış sanki bana. Gel gel. Gel gel. Gel barışalım gel. Gel barışalım gel. Gel. Kızma bana, kızma. Tamam mı? Onu yemeyecektin sen. Sen onu yemeyecektin biliyorum. Sen yemeyecektin onu. Çok iyi biliyorum. Sen onu yemeyecektin. Gel yanıma gel gel. Gel. Tamam. Tamam gel barışalım gel. Gel barışalım. Hadi gel bunu bitir. Bunu bitir. Bunu bitir. Herkes sevinsin onu yediğin için. Onu bitirdiğin için herkes sevinecek, mutlu olacak. Bunu bitir, herkes mutlu olsun. Daha aklı kertenkelede kaldı arkadaşlar bunu. Tamam, tamam özür dilerim. Avını aldık elinden ama yapacak bir şey yok. Kuzum. İdare edeceksin. Ben dayanamıyorum vallahi, kıyamıyorum. O da bir canlı, yazık yaşasın. Tamam hadi. Tamam hadi bitirelim yeter.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say.